Osmanlı Devleti ile Selçuklu Devleti arasında geçen şiddetli çatışmalardan sonra Osman Gazi ile 1. Kılıç Arslan tarafından savaşa son veren bir anlaşma imzalanır. Bizans'a saldırmak isteyen Osman Gazi yaklaşık 400 kişilik ordusuyla bugün bilinen adıyla Çanakkale'ye hareket eder. Osmanlı Devleti Bölüm 11. Abidos Kalesi, Milattan sonra 1105, Çanakkale. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Osmanlı Devleti hikayesiyle 11. bölümle karşınızdayım. Şimdi Abidos Kalesi'ni kuşattık. Bizans'a savaş açtık arkadaşlar. Kılıç Arslan'la barış imzaladık. Şimdi burada çetin bir savaş olacak. Bakalım neler olacak bu savaşta. Küçük bir beyliktik arkadaşlar. Büyüdük, devleti kurduk. Şimdi Bizans'a savaş açıyoruz. Başta söylediğim gibi tarihler, oyundaki tarihler arkadaşlar. Şimdi kaleye saldırıyoruz. 400 kişiyle geldim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şuradaki adamı vurmaya çalışacağım ama kuşatma kulemi kırmışlar. Evet, bayağı bir adamım öldü. Bu mancınıklarla başım belada. Evet, okum bitecek. 7 tane kaldı.
Bakalım arkadaşlar, birkaç bölüm daha çekeceğim. 15-16 bölüm olabilir. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Çok büyük bir savunma var. Adamların 4 tane mancınığı var arkadaşlar. Bizde bir tane vardı. Sanırım bizimkini kırdılar. Evet, koçbaşımı da kırmışlar. Sanırım geri çekileceğiz. Ama bir daha geleceğim. Geri çekilmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Evet, yere düştük. Öldük. Şimdi bir daha kuşatmaya gireceğim arkadaşlar. Savaşı kaybettik. Burada hızlıya aldım arkadaşlar, hemen geçsin diye. Burada bayağı bir zaman geçirdim. Çünkü neden? Mühendislik kasmak için biraz zaman geçirdim. Hemen o mühendislikten de bahsedeyim arkadaşlar. Burada siz ne kadar kuşatma aleti yaparsanız o kadar çok mühendisliğiniz gelişiyor. Onu da söyleyeyim. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Bu arada yorumlar için teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar geliyor. Hemen cevap veriyorum. Şimdi birazdan tekrar saldıracağız. 404 adamım var. Onların 253 adamı var. Hızlı bir şekilde geçiyoruz. Şimdi tekrar kuşatmaya girdik. Hadi bakalım bu sefer olacak mı? Aslında kuşatmayı biraz daha uzun tutabilirdim ama arkadan bir ordu gelebilir. Onun için hemen saldırmam gerekti. Eğer arkadan bir ordu gelirse mahvoluruz arkadaşlar. Evet, burada mancınığı ben artık kullanmak istedim. Bir tane mancınığımız var. Onlarda 4 tane var. Kuşatma kuleme yine ateş ediyorlar. Evet, birinin kafasını ezdik. Şimdi yine fırlattık, bakalım ne olacak. Bu herhalde isabet etmedi.
Tekrar fırlattık. Evet, bizim bayağı bir adamımız öldü. Onların tek avantajı arkadaşlar kaleleri var ve mancınıkları bütün adamlarımı öldürüyor. Maalesef ki. Evet, bir atış daha yapalım. Eyvah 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 eyvah. Bize geliyordu. Az kaldı geliyordu. Sıyırdı arkadaşlar. Evet, ben buradan gideyim. Yoksa burada öleceğiz. Burada can vereceğiz. Atım nereye gitti? Oo, bir de at peşinden koşacağız şimdi. 23 tane okum var hala. At kendi kendine gidiyor yani. Atın peşinden koşuyoruz. Çok komik ya. Vallahi. Yakaladık. Atletizm de kötü zaten. Çok yavaş koşuyor adam. Şu ağaçların arasından geçelim. Bir bakalım etrafa. Okçularım burada. Hala ateş ediyorlar. Şurada bir mancınık var. Bütün tehlike o zaten. Evet, kapıyı kırmaya çalışıyoruz şu an. Mancınığa da çok az zarar verebiliyoruz oklarla. Kuşatma kulemi yine kırmışlar. Yerle bir etmişler. Kapıya doğru gidelim bakalım. Vuramadık. Vurduk ama ölmedi. Bir daha ıska geçti. Bu sefer öldü. Bunu da öldüremedik. Şimdi kapı ne durumda? Kapıya bir bakalım. Camda adam var. Öldüremedik ama şimdi öldü. Bu cama da bakalım. Bir yerden vurdular. Evet. Oradan geldi ok. Sen de öl. Ölmedi.
Evet, şu an kapıyı kırdık ama içeride büyük bir direniş var. Bu arada Bizans'ın gücü arkadaşlar 8000 asker ama bu kuşatmada değil. Genelde 8000 asker. Benim 1000 asker. Devleti yeni kurduğumuz için bir tane kalemiz var. Bir tane yerleşkemiz var. Başka da bir şeyimiz yok. O yerleşke ve kalelerde de yaklaşık 600 adam var. Bende de 400 adam var. Ve şu an askerlerim kaçıyor. İlk defa böyle bir kuşatma yaşıyorum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz ne kadar kalabalıklar. Yine de bir tanesini vurdum. Ama benim de kaçmam lazım. Yoksa beni de öldürecekler. Evet, bu kuşatma da başarısız oldu. Buradan kaçmamız gerekecek. Ama geri döneceğim birazdan.
Back off!
Geri çekilin aslanlarım. Geri çekilin. Bayağı bir tahribat verdik ama zayıflattık onları.
Bows! Everyone! Back! Back!
Evet, yapacak bir şey yok. Geri çekilmek zorunda kaldık. Yoksa bütün orduyu kaybedebilirdik. Şimdi üçüncü bir şansımız var arkadaşlar. Üçüncü şansı değerlendirmem gerekiyor. Yoksa geri dönüp tekrar ordu toplamam gerekiyor. Evet, savaş bitti. Şimdi yine hızlandırdım arkadaşlar buraları. Buraları biraz daha hızlandırdım. Askerlerimiz toplanıyor şu an. Şimdi üçüncü kuşatma. 3 kere kuşattık arkadaşlar. Evet. Umarım bu sefer kazanabiliriz. Yani oyun çıktığından beri bu oyunu oynuyorum. İlk defa 3 kere bir yeri kuşattım. Yani 2 kere kuşatmışımdır. Birincinde başarısız olmuşumdur. İkincisinde hep kaleyi almışımdır ama bu sefer 3'e kaldı. Bakalım üçüncüsünde de alabilecek miyiz? O da şüpheli tabii.
Güzel kafaya güzel. Bu arada Bannercraft moduyla armorum hala Bannercraft modundan kalma bir armor. Güzel bir zırh. Kafa zırhımı çıkardım. Kılıcımı çift elli kılıç aslında ama tek elle de kullanılabiliyor. Şimdi kuşatma kulesine mancınık atamadılar. En önemli silahları mancınıktı arkadaşlar. Yani benim burada zaten başarısız olmamın sebebi, iki kere başarısız olmamın sebebi kuşatma kulelerimi kırmaları ve koçbaşımı kırmaları. İkisini kırdıkları zaman hiçbir zaman başarılı olamıyorsunuz arkadaşlar. Evet, askerlerimiz çıkıyor bakalım. Çıksınlar. Ben de şurada bekleyivereyim. Atımı dinlendireyim. İşte bir tane Malkoçoğlu olsa burada bu duruma düşmezdik. Şimdi bekliyorum. Burada bir süre bekleyeceğim. Askerlerim bir çıksın surlara. Surlara çıkabilirsek arkadaşlar kaleyi belki alabiliriz. Evet, attan indim ben de. Şuradan ok toplayacağım. Barikata gelen ok var mı? Yok. Bize ok atan da yok. Şuradaki oku alacağım ama alamadım bir türlü. F ile alınmıyor mu ya? Oğlum çekildi, oku alalım. Bir tane ok aldık. Ne yapacaksak artık. Neyse, askerlerim girmiş. Ben de gireyim.
Evet, şimdi kuşatma kulesinden çıkıyorum. Kuşatma kulesinin de canı çok az kalmış. Sanırım bu sefer bu iş oldu gibi arkadaşlar. Bakalım bir şu tarafa gidelim. Gördüğünüz gibi duvarlar kırılmış. Yukarı çıkalım bakalım yukarıda ne var. Yukarıda bir şey yok. Oklar var. Okları alayım. Mancınığını kırmışız. Bu mancınıklar yüzünden üçüncüye uğraşıyorum. Sanırım bu sefer kaleyi alabileceğiz. Ama tabii ondan sonrası da var arkadaşlar. Kaleyi aldıktan sonra bakalım benim üstüme kaç bin tane adam gelecek. Şu mancınık toplarını da atalım. Denemek için attım arkadaşlar. Evet, bu tarafa gidelim bakalım. Bu tarafta herhalde. İnsanlar bu tarafta olabilir. Buradan da bir şey gözükmüyor. Buradan indim. Şuradan geçeyim kapıdan. Evet, benim askerlerim geldi. Sanırım aldık arkadaşlar kaleyi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde çok feci şeyler oluyor. Takipte kalalım. Abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler, sağlıklı günler, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.